Arkadaşlar merhaba. Bugünkü video hepimizin mutfaklarında kullandığımız, e, mutfaklarımızın hepimizin mutfağında bulunan, zaman zaman kullandığımız ve bu kullanmaya bağlı olarak ara sıra arıza yapan, hem vazgeçilmezimiz hem de başımızın belası olan bu fırınlarla ilgili olacak. Şimdi bizim bu fırının problemi e, çalışıyor fakat ısıtmıyor. Yani şu an çalıştırdığım zaman şöyle tutayım arkadaşlar. İçeri fırın aydınlatma lambası yanıyor ama ısıtmıyor. Yani fan burada dönüyor ama fanın ısıtması yok. yüzde doksan rezistans yanlıştır diye düşünüyorum. Çünkü daha önce ben bir rezistansını değiştirdim. Yine aynı böyle bir problemden dolayı. Bugün yine bir fırın rezistans değişimi ile ilgili bir video olsun. Hem bilgilendirme amaçlı. Böyle evinde bu şekilde arızayla karşılaşanları aydınlatmak için. Hem de tamirimizi yapalım, onaralım, geri kazandıralım. Bakalım gerçekten rezistans mı arızalı yoksa oksitleme mi yapmış, ne var? Bir bakalım birlikte. Fırınımızı çıkarttık yerinden. Ee, rezistansa bu arka kapaktan ulaşacağız. Bu arka, arka kapağı sökmemiz lazım. Burada vidaları var. Aşağı yukarı bütün fırınlar bu şekildedir diye düşünüyorum. Yani bizdeki böyle ama üç aşağı beş yukarı fırınlar böyledir. Yani arka panelden açarsın, rezistansa ulaşılır. Şimdi vidalardan açalım. Ee, şu rezistansa ulaşalım. Bakalım rezistansın neyi varmış neyi yokmuş birlikte görelim. Evet, arka panelimizi söktük. Buraya. Arka panelimizi söktük. Ee, dilerseniz şu bağlantının resmini çekersiniz. Hani yerlerini karıştırmamak için. Dilerseniz şu şekilde kenar alırsınız. Çünkü bizim burayla bir işimiz yok. Bizim işimiz şuradaki rezistansla. Arkadaşlar bu rezistansa ulaşmak için şurada bir dönem fan var. Şurada bir, iki, bir de altta tırnaklar var. Şu iki vidayı söküp alttaki tırnakları aşağı doğru basıp çektiğimizde şu kapak buradan çıkıyor ve rezistansa buradan ulaşıyoruz.
Tamam. Şimdi rezistansa ulaştık arkadaşlar. Bu rezistansı da buradan sökebilmek için yine arka panelden, az önce açtığımız arka kapaktan vidaları sökeceğiz. Şimdi o tarafa geçelim. Şimdi tekrar arka, e, az önce açtığımız kapağı, arka panele geldik. Şurada fanın motoru var. Hemen şurada rezistansın bağlı olduğu kablolar var. Şu ortadaki topraklama kablosu. Şunlar da faz ve nötr kabloları. Yani bunların yerlerini değiştirsek de problem olmuyor arkadaşlar. Yani bunda çok bir şey olmuyor. Çünkü rezistans olduğu için. Alttakini yukarı veya yukarıdakinin altı, o çok önemli değil. Topraklamayı doğru yere takalım. Gerisi problem değil. Şimdi burada iki tane vida var. Görünüyor mudur bilmiyorum. Şurada odaklayalım. Biri burada, biri de hemen şurada. Bu iki vidayı buradan gevşettiğimde fırının içinden rezistansı çekip alacağım. Tabii bu şu jackları da buradan soketleri söküp çıkaracağım. Devam edelim. Kabloları şöyle bir yere alalım. Bunları yine tekrar içeri aynı yere takacağız. Biraz önce söylediğim bu tornavida vidaları sökmeye çalışıyorum. Oldukça sıkı. Tamam, rezistansımız boşa çıktı. Evet. Arka taraftan vidayı söktük ve rezistansımız elimize geldi. Burası da bayağı bir kötü durumda. Hatta içeriye de böyle tortular düşmüş. Arkadaşlar rezistans bozulsun bozulmasın ara sıra söküp böyle bakım yapmakta fayda var. Yani kullandığımız bu elektronik eşyalar zamanla arıza yapıp bozulabilen eşyalar olduğu için böyle ara sıra bakım yapmakta fayda var. Şimdi bu rezistansımızın arızalı olup olmadığına bir bakalım. Rezistansı söktüm. Şöyle genel bir durumuna bakalım. Şu tortular buradan çıkmıyor. Şunlar elimle kazmaya çalıştım ama bunlar çıkmıyor. Bu rezistans da zaten patlamış. Şuradaki beyaz noktalar rezistansın patladığını gösteriyor zaten. Bu rezistans patlamış. Bundan ümit yok. Yani dış kaplaması yanmış. Şuradan da belli zaten. Bakın görüyor musunuz? Dış kaplaması yanmış ve erimiş. Yine de biz e, bunu bir kontrol edelim. Ölçü arkadaşlar. E, bu rezistansın arızalı olup olmadığını, zaten şu an arızalı da yine de göstermek için ölçeceğim. Arızalı olup olmadığını şu şekilde bir ölçü aleti e, bulundurmanızda fayda var.
Mutlaka bulunsun. Bir tane ölçü aleti alın ki çünkü e, kısa devre konumunu, açık kapalı devre konumunu, yanıp yanmadığını filan bu ölçü aletiyle anlayabiliriz. Arkadaşlar e, illa şu şekilde bir ölçü aleti almanıza gerek yok. Ben bununla amper filan da ölçüyorum. Aynı zamanda pens ampermetre olduğu için e, buna gerek yok yani. Siz bir tane şundan da alsanız işinizi görür. Yani bunlar elli T L filan civarında. Geçen gün arkadaşıma bir tane aldık elli T L'ye. Bunlar işinizi görür yani. Bu Japon pazarlarında falan bulunuyor elektrikçilerde. Bu şöyle bir tane almanız işinizi görür. Arkadaşlar ölçü aletimizi şuraya buzzer konumuna alacağız. Aynı zamanda diyot kademesidir bu. Heh. Şuraya. Buraya aldığımızda iki ucu birbirine değdirdiğimizde şöyle şu sesi duymanız lazım. Bu kısa devre konumudur. Şimdi rezistans, bu rezistansla ilgili biraz bilgi vereyim. Rezistansın içinde bir tel vardır arkadaşlar. Bu tel kıvrılır, kıvrılır, kıvrılır. Buradan girer ve buradan çıkar. Devreyi tamamlar. Olası bir yerde bir kopukluk olduğu zaman bizim bu ölçü aletinde bu dit sesini duyamayız. Şuradan patladığı için biz zaten bunun bozulduğunu çok kolay anlıyoruz. Diyelim ki buradan patlamamış olsun. Her yer sağlam olsun. Ölçü aletine bağladığımızda dit kısa devre sesini duymayalım. Ama bu bizi yanıltabilir. Bunun içinde ikinci bir şey, on kademesini alıp şöyle küçükten büyüğe doğru buradan şurayı ölçtüğümüzde burada bir değer görmemiz gerekiyor. Bu değeri gördüğümüzde zaten bu rezistansın sağlam olup olmadığını buradan da anlarız. Ama bizim işimiz zaten olayla değil. Biz kısa devre konumundan bunu kolayca anlayacağız. Şimdi şöyle görüyor mu ölçü aletini? Herhangi bir tepki yok. Bu demektir ki bu rezistans ölmüş. Kopmuş yani. İçindeki rezistansın şeyi bitmiş. Bakın. Eğer rezistans sağlam olsaydı şuraya değdirdiğimizde yine bu bip sesini duymamız lazımdı. Bu kısa devre konumudur. Buzzer konumu. Az önce gösterdiğim yer. Bu rezistans ölmüş. Bunun yenisi alınacak arkadaşlar. Yenisiyle değiştirelim ve devam edelim. Evet arkadaşlar. Rezistansımızı, yeni rezistansımızı getirdik. Aynı değerlerde. Şu paslanmış buradan okunmuyor değeri de şurada bir yerde yazıyor. Şurada. Burası paslandığı için burada okunmuyor. Fakat şöyle göstereyim.
Odaklasın. iki bin watt. iki bin watt. Aynı değerlerde, aynı güçte rezistansımızla değiştirdik. Şimdi bunun sağlam olup olmadığına bir bakalım. Az önce ölçmüştük bu uçlardan. Şu ölçü aletimizle. Herhangi bir değer göremedik. Bip sesini de duyamadık. Bu rezistansımızın bozuk olduğu anlamına geliyordu. Şimdi yeni rezistansımıza bakalım, fark nedir? Dediğim gibi ölçü aletinin ne yapıyorduk? Buzzer konumuna getiriyorduk. Buzzer konumunu tekrardan gösterelim. Şurası. Şu çentik. Burada zaten ok işareti var. Bu tam şuraya gelecek. Buraya geldiğinde bu iki ucu birbirine değdirdiğimizde bip sesini duyarız. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yeni bunu satın alacaklar için söyleyeyim. Bilen biliyor da bilmeyen yeni alacak arkadaşlar için söyleyeyim. Burada üç tane bizim probe girişlerimiz var. Bizim siyah kablomuz her zaman altta olacak. Com yazan yerde olacak. Kırmızı da ortada. Zaten üstteki bizim işimize yaramaz. Ya şu an için bizim işimize yaramaz. Yani çok değişik ölçüler falan yaptığımızda yarar. Biz şu anda rezistans sağlamlığını ölçeceğimiz için bize şu şekilde bir bağlantı yaptığımızda yetiyor arkadaşlar. Buzzer konumunu aldık. Şu önceki rezistansımızı tekrar ölçelim. Şöyle görsün. Tekrar ölçüyorum. Herhangi bir değer de görünmüyor. Bip sesi görünmüyor. Birbirine değdirdiğimde duyuyorum. Ama rezistansta bu yok. Bu bizim bozuk olan rezistansımızdır. Şimdi bunu çekiyorum kenara. Yeni getirdiğimiz rezistansa kontrolüne geçiyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar bakalım. Bakın hem bir değer görünüyor hem de bir bip sesi. Şimdi bakalım sağlam rezistans ne demiştik? Değdiğimizde bip sesini duyarız. Değil mi? Hem de bir değer gösterir. yirmi altı. Bir de şöyle de bir yöntem var demiştik. E, diyelim bu bip sesini duymuyoruz. Ama bu bozuk olduğu anlamına gelmez demiştik. Yani bu ölçü aletinin içindeki o bir tane şey var. Bip sesini veren diyafram. Diyafram var. O bip sesini veren. O bozuk olabilir. Bizi yanıltabilir. O yüzden veya başka bir problem olabilir. Şöyle de bir e, yol izleyecektik. Hem bir değer görmemiz gerekiyor bu bip sesini duyarken. Hem de şurada ne demiştik? on kademesi. Şurası arkadaşlar. Şu en küçükten başlarız. Büyüğe doğru gideriz. Biz en küçükten başladığımızda yine az önceki değeri görmemiz gerekiyor. Eğer yine yirmi altı değerini görürsek bu rezistansımın sağlam olduğunu gösterir. Bakın gördünüz mü? yirmi altı buçuk.
Bakın yirmi altı değerini gördüm. Bu rezistans ölçümünün diğer bir yöntemidir. Şu an bu rezistansımız sağlam. iki bin wattlık yeni bir rezistans. Şimdi montaj aşamasına geçelim. Rezistansımızı yine aynı şekilde söktüğümüz gibi şu proplar içe gelecek şekilde şuradaki çentikten arka tarafa doğru şu şekilde takacağız. Şöyle bu şekilde takıp şu ızgarayı çıkaralım. Duruma göre bir kişi şu şekilde buradan tutabilir, yardım isteyebilirsiniz. Vidayı takacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, rezistansımızı taktık. Şu an yeni rezistansımız montaj aşaması bitti. Evet. Şu anda bu proplarımızın bağlantısını yapacağız. Arka taraftan yine vidalarını sıktık. Görünüyor. Bu arada eski vidaları paslanmıştı. Biz yenisiyle değiştirdik. Epeyce paslanmıştı onlar. Şimdi bağlantı e, proplarının bağlantılarını yapalım. Ondan sonra kasayı toplayalım. Çalıştıralım bakalım durum ne olacak. Evet, şimdi ne demiştik arkadaşlar sökerken? Bizim topraklamamız tam ortadaydı. Önemli olan buydu zaten. Şu topraklamamızı takıyoruz. Tamam. Şunların yer değiştirmesi çok önemli değildi zaten. Fark etmiyor bu, ister altta ister üstte rezistans olduğu için bu zaten çalışır. Taktıktan sonra şöyle elimizle kontrol ediyoruz. Bir gevşeklik varsa onu mesela şunu da biraz fark ettim. Bunu söküp şu probunu penseyle biraz yaklaş. Hafif sıktırıyorum. Şu uçlar şu uçlar içeriye büküldüğü zaman buradaki bu soketi daha iyi kavrayacaktır. Sıkıca taktım arkadaşlar. O probun ağzını biraz penseyle büzünce bakın bu gevşeme gitti.
Daha sağlam oldu. Şimdi bu üç bağlantıyı da bitirdikten sonra ne yaptık? Tekrar edelim. Topraklamamızı ortaya taktık. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu yanlış takarsak, yani topraklamayı faz veya nötr kablosuna girersek gövdeye elektrik vermiş oluruz. Buraya. Makinenin gövdesine elektrik vermiş oluruz ve biz dokunduğumuzda bizi çarpar. O yüzden doğru kabloyu doğru yere gireceğiz. Şimdi rezistanslı işimiz bitti. Sıra geldi bu paneli kapatmaya. Bütün vidalarını sıktık. Çıkardığımız vidaları eksiksiz bir şekilde geri sıktık ve arka kapağını taktık arkadaşlar. Şimdi ön kapağa gelelim. Ön tarafta rezistansın önündeki koruyucu ızgaramız şu kapak. Bu kapağı da monte edelim. Ondan sonra çalıştıralım, bakalım durum ne. Şu alttaki çentikleri yerine takıyorum. Bakın arkadaşlar. Yaklaş biraz oraya. Şu çentikleri taktıktan sonra burada çentik var. Tam karanlık olduğu için görünmüyor olabilir. Onu oturttuktan sonra zaten vida yerleri denk gelecektir. Şurayı. Heh. Vidaları iyice sıkıyoruz. Gevşek olmasın. Düşebilir çünkü ileride. Şimdi şu içeriği de bir silelim. Ondan sonra bir çalıştıralım. Arkadaşlar şu an fırınımızı yerleştirdik yerine. Çalıştıracağız. Rezistansımızı da değiştirdik. Fişini taktık. Çalıştıracağız. Bakalım ısıtacak mı? Şimdi bizim ölçü aletimizde derece ölçüm konumu olduğu için burayı dereceye aldım. Şu probu, derecenin ucunu fırının içine koyacağım buradan. Çalıştırmadan önce koyacağım. Orayı bir ölçelim. Ondan sonra da çalıştırdıktan sonra koyacağım. Isıyı birlikte görelim. Şu anda fırın çalışmıyor. yirmi derecelik bir ısı var. Yani oda sıcaklığı. Çalıştıralım. Görelim birlikte. Ne oluyor? Ne kadar yükseliyor? Bakalım. Şimdi buradan çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çalıştı.
Şöyle yükseltip sona alalım. Ses de duyuluyordur sanırım. Hatta şöyle yapayım. Yine çalışıyor. Evet. Isı gelmeye başladı. Şuradan bakalım arkadaşlar. Bakın. otuz, otuz iki. Şu anda dediğim gibi odaklasa. Heh. Bakın görüyor musunuz? Derece konumunda. otuz dokuz, kırk hızla yükseliyor. Birlikte bakalım. Yükselsin bakalım birlikte. <clears throat> Bir görelim. Hızla yükseliyor zaten. Elimden geldiği kadar açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Hatta probun ucu da yere düşmüş. Şöyle yapayım. Yerdeki ısı daha düşük olur. Bu şekilde yapalım. Çünkü yerdeki ısı daha düşük olacağı için bizi aldatabilir. Şu an yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz çıkıyor. Kapağı açtığım için de biraz soğudu. Rezistans sağlam olduğu için ısıtıyor ve ısı da yüksek hızla yükseliyor. Şu anda iki yüz iki derece giderek yükseliyor. Hatta şöyle yapalım, bunu çıkarayım tekrar içinden ısının düştüğünü görelim. Yani bunu en iyi bu şekilde gösterebilirdim. Isı, ısı ölçerle. Ben elimle hissediyorum ama şu anda hızlı bir şekilde düşüyor bakın. Tekrar içine koyacağım. Görüyorsunuz. Rezistansımız sorunsuz çalışıyor. Şimdi arkadaşlar elimden geldiği kadar size açıklayıcı, faydalı bir şekilde video yapmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de benim gibi evinizde arızalanan fırın olur, işte buna benzer rezistanslı olur veya başka türlü olur. Arızalarınızı kendiniz tamir edebilirsiniz. Dediğim gibi bir tane ölçü aletinden edinin, o sarı olandan. Kendiniz tamir edebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Ee, sorularınız olursa yorumlara yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olacağım.